Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir köfte yapacağız. Hem ızgarada hem tavada, istediğiniz şekilde fırında, istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz bir köfte olacak. Malzemelerimiz bir kilo kıyma, bir kaşık tuz, ekmek içimiz, önceden ıslatmıştım ve sıkmıştım iyice. Bir tane yumurtamız, bir büyük baş soğan, bir kilo için bu kadar kullanılıyor. Çok güzel oluyor gerçekten. Ve yarım çay bardağı yağ. Daha da az olabilir. Karabiber ve pul biber tercih ettim ben. Siz kendi zevkinize göre istediğinizi kullanabilirsiniz. Ama gerçekten bu köfte çok güzel oluyor. Çocuklar çok baharatlı tercih etmediği için ben bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İyice yoğuruyoruz köfte harcımızı. İyice yoğuruyoruz köftemizi. Bu arada ben iki üç dilim ekmek kullanmıştım. Bunu da ıslattım demiştim sizlere. Yani köftenin ekmeğini ıslatıyorsunuz, bayat ekmeğini ve onu sıkıyorsunuz. Böylelikle köftenin içine attığınızda köfteniz topak topak olmuyor. İçinde bir herhangi bir topaklanma olmuyor. Ben sürekli bu şekilde yapıyorum ve çok güzel oluyor. Bu arada bir tüyo daha vermek isterim. Soğanımızı rendeledikten sonra onu sıkmayalım. Sadece süzelim. Üzerine de bir diş sarımsak rendeleyelim. Ben bir diş sarımsak rendeledim. Hani sarımsak sevenler iki üç diş de rendeleyebilir. Ben, benim sarımsaklarım biraz büyük olduğu için ben bir diş rendeledim. Bu arada yoğurmaya devam ediyoruz. Gerçekten garanti bir tarif bu. Ve sürekli yaptığım bir tarif. bir kilo kıymadan yaklaşık bir buçuk kilo köfte çıkartabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor misafirleriniz için, dışarıda ızgara yapmak için. Yani çok güzel bir köfte oluyor. Tavsiye ediyorum. Ben sürekli bu şekilde yapıp kullanıyorum. İsteyen içine karbonat da ekleyebilir. Bir çay kaşığı kadar, çok değil. Ama ben kullanmadım karbonat. Bazı tariflerimde kullanıyorum, bazılarında kullanmıyorum. Bu tarifimde kullanmadım. Genelde fırına atmak için değil de dışarıda yaptığınızda karbonat kullanabilirsiniz. Ama çok değil. Bir çay kaşığı kadar kullanırsanız yeterli olacaktır. Yoğurmaya devam ediyoruz. Bu köftemizi birkaç gün dolapta da muhafaza edebiliriz. Böyle çok pratik oluyor. Yani iki üç gün saklanabiliyor dolapta. Dondurucuda da yaklaşık bir yıl kadar saklayabilirsiniz. Bu şekilde hazırlayıp çocuklarınız okuldan geldiğinde veya da bir akşam yemeğinde yapabilirsiniz veya da öğlen istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Özellikle çalışan insanlar için de çok pratik oluyor. Hafta sonu bu şekilde yoğurup dolaplarınıza koyabilirsiniz. Sonra da hafta içi işten geldiğinizde bunları çıkartıp istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Yaklaşık bir on, on dakika, yarım saat içinde istediğiniz tarifi çıkartabilirsiniz. Yani çok güzel oluyor gerçekten. Bu arada yoğurmaya devam ediyoruz. Köfteye kimyon da çok yakışıyor ama isteyen kullanıyor, isteyen kullanmıyor. İlla kullanmanız gerekmiyor. Yani aşırı baharatlı baharatlı da e, bir et tadı almak lazım köftede bence. O yüzden ben katmıyorum. Sizlere elimden geldiğince tüyolar vermeye çalışıyorum. Çünkü ben de kendim de bir tarif yaptığımda tutmadığında çok üzülüyorum. O yüzden benim garanti olsun istiyorum tarifim. O yüzden size bütün püf noktalarıyla anlatmak istiyorum. Hamurumuzu artık yavaş yavaş toparlıyoruz. Ve dolaba kaldırmamız gerekiyor bunu. En az yarım saat dinlenmesi gerekiyor. Yarım saat dinlendikten sonra istediğimiz şekli veriyoruz. Bakın kıvam almış, güzel bir kıvam almış. Hamurumuz iyice toparlandı. Şimdi şekil vermeye başlıyoruz. Ellerimizi yağlamamız gerekiyor, elimize yapışmasın diye. Islatabilirsiniz de ama ben yağ, yağ kullandım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum bu köfteyi kesinlikle. Şekil vermeye devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir tarif. Tavsiye ediyorum. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz tabii. Ben bu şekilde yaptım. Kanalıma abone olursanız ve destek olursanız çok sevinirim. Bu şekilde hazırladık. Destek olduğunuz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim.